Herkese bir kez daha merhaba. Ünitercih'in, Eket Fuarcılığın Üniversite Tercih Fuarı'nda hep beraber harika röportajlar yapmaya devam ediyoruz. Şu anda yanımda çok kıymetli konuğum var. Konuklarım var daha doğrusu. Son günlerde hocam Jazz Triosu gibi üçünü hep beraber görüyoruz ve harika programlar yapıyorlar. Geçen sene yine tercih fuarına sahneye üç kişi çıkmışlardı ve nefis bir seminer yapmışlardı. Daha doğrusu sunumda diyebiliriz. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nden konuklarım. Hemen yanımda e, rektör yardımcımız Profesör Doktor Oğuz Özyaral hocamız var ki zaten kendisini anlatmaya gerek yok. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sol tarafımda da iki güzel hanımefendi var. Onlara kendilerini tanıtmaları için mikrofonu veriyorum.
Ee, öğretim görevlisi Ayşe Tanşu, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm.
Çok güzel. Siz efendim?
Öğretim görevlisi Serap Daş, sürekli eğitim merkezi müdürüyüm.
İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi yine konuklarımla hem tercih dönemini konuşacağız hem üniversiteye biraz gireceğiz. Onun detaylarına bakacağız ama öncelikle e, hatta iki tarafa da sorayım. Oğuz Hocam, e, genç kalmak için mi gençlerle çalışıyorsunuz yoksa siz Oğuz Hocam'ın enerjisinden faydalanmak için mi Oğuz Hocam'la çalışıyorsunuz?
İkincisi.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır, birincisi hepsi. Her şey bir bütün. Ee, üniversitenin ruhu aslında bir bütün. Sizin enerjiniz eğer yüksekse ve tavandaysa o direkt öğrenciye kadar indirgeniyor. Hatta çıkıyor diyelim. Çünkü genç kuşak inanılmaz bizden önde bir yerde. Tercihlerini yaparken inanılmaz detaylarla çok güzel sorular yöneltiyorlar. Bugünkü konuşmalarda da bunların ne kadar dikkate alındığını gördüm ve çok mutlu oldum. Size sordukları sorularla ben bu alanda okuduğumda üniversitenizden ne kazanırım? Bu soruyu yöneltebiliyorsa bir çocuk, bir öğrenci artık tamamdır. Yani mesleğine hakim olmuştur. Ben bunun üstünde çok fazla duruyorum. Yani hiçbir zaman ben şunu oku dememeliyim. Ben bunu okumak istiyorum. Çünkü alacağım bu tahsil beni yarın bu alana taşıyacak. Dünyaya bakmak gerekiyor. İstanbul, Türkiye, çevredeki bütün komşu ülkeler, Avrupa, Amerika, Japonya, dev bir dünyada küçücük bir kürenin içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla üniversite demek dünya şehri demek. Biz bunun için varız hepimiz. Hepimiz üniversiteyiz. Aramızda çok ufak nüanslarla hareket ediyoruz. Ben butik bir üniversiteyim. Butik davranmam gerekiyor. Dolayısıyla da öğrencilerimle birebir çalışan bir üniversiteyim. Tek tek alıyorum yanıma, projeleriyle ilgileniyorum. Sadece ders anlatmaktan mutlu olmuyor öğrenci. Dolayısıyla tercih yaparken de bu çok önemli. Benim zamanımda da öyleydi. İcazet.
Ben kimden diplomamı alacağım? Kimin ekolü olacağım? Evet. Çünkü bir ekol olmak gerçekten çok önemli. Ben öğrencimin, ben Oğuz Hoca'nın öğrencisiyim dediği zaman aşırı mutlu hissediyorum kendimi. Neden? Çünkü siz artık kendinizden onlarca yaratmış ve gelecekte sizden daha hızlı yürüyen evet. bir kuşak yetiştirmiş oluyorsunuz. Hedefimiz bu.
Evet.
Hepimizin hedefi de bu olmalı.
Hocam şimdi gençlerin potansiyelini çok güzel anlattınız. Şöyle de bir şey var bir taraftan da. Biraz sıkışık da eğitim hayatlarını sürdürüyorlar. Daha çok puan odaklı olmak olması sebebiyle. Şimdi ben benim sizde en çok sevdiğim şey tavrınız. Yani yaşama karşı, hayata karşı tavrınız. Öğrencilere genel olarak üniversite dönemi de, tercih döneminde de nasıl bir tavırla hayatlarını sürdürmeleri lazım? Çünkü bu bugün değil, hep işlerine yarayacak bir şey.
Evet, bugün sabahtan beri oturuyoruz ve bunu konuşuyoruz. Yani sevmediğin alanı çiz demeye başladım. Yani böyle kafanın kenarından dahi geçiyorsa o olmamalı. Yani senin ruhunda ne var? İşte biraz evvel e, uçakla ilgili konuşuyoruz. Çünkü çocuk takacağım, sökeceğim, yapacağım, edeceğim. <laughs> Belli yani ruhunda.
Evet.
Ben teknik adam olacağım diyor. Aileye de diyorum ki başka şeyle uğraşmayın, belli. Artık masaya koymuş, o hamurunu da açmış her şeyi. Şimdi kapama zamanı geldi işi. Yani ona diplomayı verme zamanı. E, zaman çok hızlı geçiyor. İster iki yıllık okusun, ister dört yıllık, sayılı, sayılı zaman. Üniversitede zamanın bir saniye boşluğu yok. Elinde çantası, defteri, kitabı, kalemi, hocalarının kapısını açıp girmesi gereken döneme geçiyor. Dolayısıyla ben hep şunu söyledim. Ben kendi adıma söylemiyorum. Benim üniversitem böyle hareket ediyor. Bizde kapılar kapanmıyor. O kapanmayan kapılar çocuk için, genç için açılmış kapı demek. Yani oradan sürekli yürüyebildiğini gören öğrenci şunu hissediyor. Bu üniversite sokağa kapılarını açmış. Bu çok önemli bir tanımlama. Kendini o binanın sınıflarının e, masalarının arasında değil, beş dakika sonra dışarı çıktığında benden duyduğu, hocamdan duyduğu iki şeyi uygulayabilir çocuk yetiştirmemiz gerekiyor.
Çok güzel.
Bizim için en önemli şey o. Gençlerin de buna bakması gerekiyor.
Hocam demişken hemen e, hanımefendilere dönmek istiyorum.
Buyurun.
E, Ayşe Hanım, eklemek istediğiniz neler var efendim sizin?
Ee, şimdi hocamın bahsettiği şeylerden küçük bir satır arasından aldığım bir şey var.
Lütfen.
Ee, öğrenciler bize geldiğinde standa sabahtan beri de onu görüyoruz aslında. Kafalarında uçuşan birçok şey var.
Hmm.
Acaba bu mu, acaba bu mu diye. Özellikle bu senenin getirdiği bir takım böyle sıkışmışlık ya da belirsizliklerden kaynaklanan kafa karışıklıkları var. Ee, biraz iç sesleriyle ilgili ben bu alanda çalıştığım için de hep kendini tanımadan bahsediyorum. Yani bu mesleği yaptıklarında şununla evet meslek mezunu olduklarında icra ederken nasıl istihdam edilecekleri, iş bulmayla ilgili nasıl kolaylıklar e, olacağıyla ilgili düşünceleri olsun cepte. Ama bunu gönülden, isteyerek, içten, siz dediniz ya Oğuz Hocam'ın hayata bakışını seviyorum diye.
Evet.
Yani hayata bakışı Yaşı, için neyse onu yaşıyor ve mutlu oluyor. Biz nasıl enerjiyi Oğuz Hocam'dan alıyoruz? Çünkü sevdiği şeyi yapıyor. Biz de öğrencilerimize, biz ondan feyz alıyoruz. Öğrencilerimize de bu aldığımız enerjiyi ve feyzi aktarmak istiyoruz. Önemli olan nokta şu: gerçekten severek, isteyerek yapabilecekleri bir mesleği tercih etsinler. Bir de çağımız bu yirmi birinci yüzyıl becerileri diyoruz. Yani okuyalım, müfredatlarımız olsun, sınavlara girelim, ölçme değerlendirme, bunlar evet geleneksel bir yapımız ve çerçevemiz var. Ancak bu çağın gerekliliklerini de kritik düşünme becerisini, iletişimin güçlü olmasını, belki bu dijitalizasyonla ilgili ben sağlıkçıyım ama sağlığın içine yazılımı nasıl katabilirim diye şu anda hala düşünüyorum. Gelenlere de o ipuçlarını veriyorum. Evet, bu iki meslek var ama bunu seçtikten sonra bunu da bununla buluşturabilirsin diyebiliyorum. O yüzden vereceğim belki mesaj şu olabilir. Kendilerini tanısınlar. İç seslerini dinleyip gerçekten bu mesleği yaparken ben mutlu olurum ya, hobi olarak yapacağım bu işi dedikleri mesleği seçmelerini önerebilirim.
Süper. Serap Hanım, son soruyu size soracağım. Hocam e, kritik bir soru geliyor hazırsanız. <laughs> Şimdi iki taraflı bir soru. Birincisi burada ailelerle e, gençler iç içe gibi oluş. Yani belki dönem içinde değil ama tercih dönemi geldiğinde herkes birbiriyle bazen çatışarak bazen de anlaşarak e, bir dönem geçiriyorlar.
Evet.
Şimdi önce anne babalara ne önermek istersiniz? İkincisi de gençlere ailelerle kurdukları ilişkilerde ne önermek istersiniz? Bu dönemi keyifli geçirsinler.
Aslında çok güzel bir soru. Tam da hocalarımın sorusuydu. Çünkü onlar bu alanda daha fazla çalışıyor ama ben küçük küçük böyle mesajlar vermek istiyorum. Her şeyden önce e, oğlumuzu ya da kızımızı ne kadar tanıyoruz? Ben, o benim çocuğum, benim çocukluğum değil. Bir orada o çizgiyi çizelim ve çekilelim. E, surların bu tarafında kalalım. Onlar bu tarafta rahat rahat oynasın. E, çünkü bu da bir oyun, hayat bir oyun. Hayatta eğer bu oyunu mutlu oynamazsanız hiçbir şeyden zevk almazsınız. Mesleğini zevkle ve aşkla yapıyor olması lazım. Dolayısıyla anne baba isteyebilir, o gençliğinde yapmadığı şeyi, heyecanı orada duymak isteyebilir. Ama lütfen evladımız bunu yapmak istiyor mu ona karar verelim. Gençlerime de şunu söylemek istiyorum. Ee, onlara sonsuz inandığım ve güvendiğim için, çünkü sakin gibi durabilirler. X, Y, Z kuşakları, alfa jenerasyon, işte slash jenerasyon e, geliyor, sürekli geliyorlar ve isyankar diyoruz. Hayır, hepimiz isyankardık. Çünkü her dönemin kendine ait bir isyanı var. Neden? Enerji dolu. Boşuna delikanlı dememişiz. Kanı kaynıyor deli deli. <laughs> Kızlara diyemiyoruz hanımefendi. <laughs> Ama yani sonuçta bir kaynayan o enerjinin doğru yönlenmesi lazım. O kendisi ne yapmak istiyorsa onu yapsın. İsterse ses mühendisi olsun, ister gitarist olsun, ister ressam olsun, ister tıp doktoru, ama istediği işi yapıyor olsun. Biz de aileler olarak destekleyelim. Çünkü bizim her mesleğe ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Ee, son olarak da ben e, mikrofonu e, <laughs> Serap Hanım'a vermek, az önce vermeyeceğim demiştim hocam ama e, biraz da Rumeli Üniversitesi'ne girelim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
E, İstanbul Rumeli Üniversitesi'nin e, sürekli kendini yeni... Benim yaka mikrofonum var. Çok teşekkür ederim.
Tamam, peki. Rica ederim.
<laughs> E, üniversiteler hep kendini yeniler ya hocam sürekli,
Evet.
Evet.
e, özellikle de hem çağa ayak uydurmak hem de büyümek anlamında. E, bugünlerde sizi okulda neler yapmak heyecanlandırıyor? Buradan gençlere, ailelere e, Rumeli Üniversitesi ile ilgili neleri paylaşmak istersiniz?
Şimdi biz İstanbul Rumeli Üniversitesi olarak yedinci yaşımızdayız. Yani aslında e, bebeklikten emeklemeye ve artık yürümeye başladık.
Yürümeye başladınız.
Ama bununla birlikte biz çok hızlı öğrenen, çok hızlı ilerleyen bir üniversiteyiz. Neden? Çünkü temelde en temel hedefimiz bizim. Biz öğrencinin, öğrenci geldi, okudu, bilimsel donanım evet, mesleki anlamda onu donatıyoruz.
Hı hı.
Ama biz şunu istiyoruz, tüm üniversitede bizim ana, ana fikrimiz şu. Bu çocuk kişisel gelişimini tamamlıyor mu?
Hı.
İletişime açık mı? Üniversite hayatı boyunca aktif mi? O C V'de hani hep derler ya, tecrübeniz var mı? Çocuklar da der ya, yeni mezun oldum, ne tecrübesi? İşte oradaki tecrübe, üniversitede ne yaptı? Proje yaptı mı? S T K'lara girdi mi? Sosyal sorumluluğu var mı? Kendi başına kendi işini yapabiliyor mu? Toplum içine giriyor mu? Çevre edindi mi? Sektörle iç içe mi? Gibi çoğaltılabilir.
Evet.
Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Bunu da öncelikle müfredatımızda uygulamalı derslere ağırlık veriyoruz. Sektörle iç içe, hep sektörden, işi fiilen yapan her meslek grubundan önemli kişileri üniversitemize davet ediyoruz. Biz yaptığımız anlaşmalarla öğrencilerimizi sektörün içine gönderiyoruz. Orada e, gün boyu uygulamaları takip edebiliyorlar. Yine kampüste kalmasınlar, karışsınlar.
Kampüste kalmasınlar, hayatın içinde de olsunlar.
Öğrencilerimizi motive ediyoruz her zaman aktif olmaları için. Şimdi gençler biraz daha rahata alışık, biz daha böyle dinamiktik, daha zorluklarla kendimiz mücadele ediyorduk. Kolay demiyorum asla.
Hı hı.
Her dönemin kendi zorlukları var. Ama onlar sanki biraz daha işte ders dokuzda mı başlasa onda mı başlasa? Hayır, ders sekizde başlıyorsa öğrenciler altıda kalkıp gelmeli gibi. Çünkü biz gerçek hayata çıktıklarında ne yaşayacaklarsa onu deneyimlemelerini istiyoruz.
Evet. Şaşırmasınlar, şimdiden alışsınlar.
Bizim temel hedefimiz öğrenci eğitimin yanında deneyimler sunmak.
Hı hı. Çok güzel.
Gerçek hayatta gittiklerinde hazır olacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani iletişimi biliyor olacak, çevresi olacak, her yerden birine ulaşabiliyor olacak. Bununla birlikte tabii dört aktif e, kampüsümüz var, beş fakültemiz, iki yüksek okulumuz var bilindiği gibi. E, tüm bu kampüslerde her öğrencimiz her dört kampüsten de faydalanabiliyor. Uygulama ve araştırma merkezlerimiz var. Her geçen gün sayısını arttırıyoruz. Burada da hedefimiz çocuklar hem araştırmaya yönelsin, merakları artsın ve orada çalışsınlar. Hem de oralarda da, yani kampüslerin içinde de uygulamalara dahil olabilsinler. Bu anlamda e, çok kıymetli çalışmalarımız var.
Hı hı.
Psikolojide, spor bilimleri fakültesinde, sanat tasarım fakültemizin bölümlerinde, sağlıkta, Her alanda iddialıyız çünkü bizim, e, daha önce de söyledim, tekrar gibi olacak ama bizden mezun olan bir öğrenci e, temel fikrimiz şu, artık bir e, Rumeli etiketini üstünde taşıyor.
Süper.
Tabii.
Biz de Rumeli etiketini üstümüzde taşıyoruz. Biz gittiğimiz her yerde ne yapıyorsak bu tüm Rumeli'nin meselesi artık.
Hı hı.
Öğrencilerimiz de öyle. Gittikleri her yerde iyi olsunlar, iyi temsil etsinler, kendileri çok hem kendileri için hem bu toplum için, milletimiz için faydalı bireyler olsunlar ki her birimiz birbirimizle gurur duyalım.
Temsilci gönderiyorsunuz gibi aslında bir. Hı hı.
Biz de Rumeli Üniversitesi çalışanları olarak her daim her yerde kendimizi böyle konumlandırıp buna göre hareket ediyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimizden de aynı tavrı görüyoruz. Bu sebeple de çok mutluyuz.
Süper. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Hocam e, hepinizin ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
E, İstanbul, buyurun hocam.
Biz çocuklarımıza üçümüz bir şey söyleyebilir miyiz hep beraber?
Aa tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Ne yapar?
Ben şöyle hocam yan yana geçeyim.
Sizi ortaya alayım o zaman. Ben hocam ortaya almam lazım.
Evet, bunu söylememiz gerekiyor. Evet sevgili gençler, ne yaparsan yap, aşkla yap.